Güzel gözüküyor. Parıl parıl. Tabii daha bir tık daha kurumalı. Simoş da beni sev diyor. Farkında mısınız? Simoş'uma damla sıktım. Pire damlası. Kaşınmaz artık. Ayaklarına da süreceğim bunun bugün. Havada çok güzel. Dur Simoş'cum. Şu ateşi de yakmaya çalıştım ama bilmiyorum yanıyor mu? Hı, nah yanıyor. <laughs> Neyse gelince yakarım. Bir çöpe gidip geleyim. Şu kulübeyi kenara alıp şunları yıkacağım. Şuraya kenara alayım. Önce şu boyayı yapayım da. Kapıyı gece boyayacağım. Gündüz kediler izin vermez. Rahat bırakmazlar. Hadi bakalım, görüşürüz. Evet, saat üç ve ben hiçbir şey yapmadım bugün. Şansı arıyorum. Bakın size zoomlayayım nerelerde dolanıyor. Bak ya kaçıyor. Dedim eyvah dışarı mı çıktı? Tipe bakın ya. Nerede şimdi o? Ta nereye gitmiş? Bahçenin sonuna. Heh, heh. Bu kadar güneşe bile tahammül etmiyor Simavlı. Bakar mısınız? Gölgeye gidiyor. Kaçak he. Şey yapacağım şimdi, şunun ayaklarını cilalayacağım. Valla saat üç gibi falan. Biraz keyifsizim bugün. Kafam karışık. Onun için geç başladım işe. Dinlenmek istedim. İn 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 in. Hayır hayır in. İn şuradan. Kirletme. Şimdi onu halledeyim de altlarını da boyayayım arkadaşlar. Gece de kapıyı boyarım. Gündüz boyamıyorum. Geri çık yapış yapış olur. Hava güneşli ve rüzgarlı. Çekil kaçak. He efendim kızım. He. Yapar hemen. <laughs> Neyse ben işbaşı yapayım. Görüşürüz.
Hoş geldin. Hanımefendi. Ay pardon beyefendi.
Kulübeyi taşıdım. Gördünüz mü bilmiyorum.
Yok bir şey yok.
Fırına, fırına odun var.
Şans, çekil oradan.
Şans gel buraya. Sabır ver ya. Oğlum gelsene. Ne salaksın ya. Evet arkadaşlar. Oldukça çok çalıştık. Vallahi çivileri sökmek iliklerime kadar ağrı. Şey, e, ay bu arada tabii gecede vır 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 vır. Evet, odunları tasnif ettim gördüğünüz gibi. Bunları e, kazık yapacağım. Bunlar sağlam çıkanlar. Depoya kaldıracağım. Bunlar çürük çıkanlar. Bütün çivileri temizlendi. Kesilmek için diziliyor. Bunlar çıra. Çivilerini sökemiyorum. Çıradan çivi sökmek zor demiştim. Maalesef çok zor. Evet. Çok fazla bir şey kalmadı. Ay düşüyordum az kalsın. Açıkçası. <laughs> Bu da minik yataklarım. Küçük bebek mezarları gibi. <laughs> Tövbe yarabbim. Şimdi diyeceksiniz öyle. Ee, vallahi seksen sekizinci kere odunları bu sefer de buraya taşıdım. Buraya taşımıştım ya. Güzelce dizmiştim. Hayda, orası da yıkıldı. Oradan oraya, oradan oraya. Or- bu sefer onları oraya taşıdım. Gene Simavlı'nın yanına gidiyor bak. Kızıyor. İyi, bağırsın sana, peşinden koşsun gör. Herkes yaşayarak öğrenecek. Maalesef şanslı o şekilde öğrenecek. Anlatamıyoruz. Aşırı inat. <clears throat> Hayat onun duymadığı şekliyle güzel geliyor. Evet, ateşi yakmaya çalıştım. Bilmiyorum, yanmadı galiba. Vallahi idare ediyor. Yanamadı. Gitti. Büyük kalaslar kaldı. Çoğu zaten artık çürümüş iyice. Çıra olanları saklayacağız. Saklayacağım daha doğrusu. Çıra olanlar kullanılır. Heh, gece nihayet sokağa çıkabildin. O gece kafayı yedi ya. Daha bebeksin ya. Nereye gidiyorsun? Oo, hayırlı olsun. Terk mi ediyorsun evi? <laughs> Hiç çıkmıyordu. Ee, velhasıl Belim koptu. Hiç bu kapıyı boyayabilir miyim? İnanın bilmiyorum. Bu gece bunu boyayamam. Çok yorgunum. Daha bu da da yarak yapmıştım ya. Baksanıza. Tekrar cila yapacağım. Attı cilası. Şuraya dayayıp boyadım. Bu sefer de ön, önünü çevirip boyayacağım. <laughs> Sırayla. Velhasıl bizde akşam oldu. Karanlık çöktü. Ben kedileri toplamıştım. Geri mi dağıldılar? Gece. Nereye gitti? Of şans. Şunu da ayırdım. Bu kalın tahta bakın. Oldukça kalın bir tahta şöyle. Bununla ee, ocak ya da şömine, onun üzerine raf yapılacak. Ee, o bir tanesi yetmez. Biraz bir tane daha bulmak lazım. Denk gelirse, çıkarsa. Onun iki tane üst kata da yapacağım. Alt kata da. Yani benim yatak odama da ikisine raf yapılacak. Kalın tahtalardan. Burada var mıydı bilmiyorum. Güzel bir tahta yok burada. Ona uygun. Ee, sanki hatırlıyorum ama küçük galiba. Bakacağız işte. Böyle biz, bizim planlarımız. Ha, gece gidiyor mu? Gidiyor gidiyor. Bu gece değil ki. Bu şey. Bu başka. <laughs> Bize gece gece oldu. İşte. Evet, saçmalıyorum farkındayım ama çok yorgunum. Görüşmek üzere. Bugün de akşam oldu. Gittikçe önümüz açılıyor. Fakat bu odunlar bu yağmur yağmadan kuraklığa nasıl taşınacak? Allah benim işmiş. Çok işimiz var. Görüşmek üzere, iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.